Yani dedi, şimdi arkadaşlar çarpanla streak'i karıştırmayın. Çarpan geçen sezon veya önceki sezonlardaki performansınıza göre normalden kaç kat hızlı çektiğinizi, kaç kat hızlı çıktığınızı belirten bir faktör. Size Blizzard'ın verdiği. İşte kötü bitirdiyseniz 2 çarpan veriyor da iyi bitirdiyseniz 5 çarpan veriyor da işte Legend bitirdiyseniz 10 çarpan veriyor da yüksek Legend bitirdiyseniz de 11 çarpan veriyor filan falan. O başka bir şey. O asla bitmiyor. Yani şöyle, o sizi çıkartması gereken yere çıkartmadan tükenmiyor. İşte 11 yıldızlı arkadaşlar 11 çarpanla Legend'a karşı çıkıyorsunuz. İşte 10 çarpanla Rank 5 Diamond'a karşı çıkıyorsunuz. İşte 9 çarpanla Rank 10 Diamond'a karşı çıkıyorsunuz filan falan filan falan. O değil. Streak ise arkadaşlar Diamond 5'e kadar var olan bir şey. Arka arkaya 3 veya daha fazla galibiyet alırsanız 3. galibiyet ve sonrası size olması gereken iki katı kadar yıldız veriyor. Çarpanınız varsa onu da iki katını veriyor. Yani şöyle mesela yüksek Legend bitirdiniz. İşte çarpanınız 11. Ondan sonra Diamond 8'desiniz. Çarpanınız 3. Arka arkaya bir tane yendiniz, bir tane yendiniz, bir tane daha yendiniz zaman size artık 6 verecek. 3 yıldız, 3 yıldız, 6 yıldız verecek. Tamam, bu mükemmel. Zaten bunun için bu hareketi yapmıştık biz. Ayrıca adam kontrolmüş. O da iyi. O bilgiye sahip olmak da iyi. Ayrıca coin'ini de harcadı. O da iyi. Çünkü gelecek tur Brawl atamıyor. Yani mesela burada Blade Storm atsa bize çok koyardı. Mesela şimdi Blade Storm o kadar koymaz. Yine koyar da. Yok, Blade Storm adam bayağı koyar. Yok. Önce 2'ye 3'ü kapatıp sonra Blade Storm atabilir. O zaman 18 kalır. Tur gelince ben 14 bırakırım. Yok yok, yine fena değiliz. Okey. Shield Slam. Shield Slam olmasa bir mana boş geçse efsane olur. Tamam, Brawl geliyor gençlik. Brawl on the way. Nasıl yapsak? Cobalt Spellkin mi? Şimdi arkadaşlar eğer Amani Berserker oynarsam gelecek tur Skull of Gul'danlayabilirim. Öyle bir artım var. Ama Amani Berserker oynarsam Hero Power da basarım. O zaman Brawl'dan kalacak ortalama kaliteyi biraz düşürürüm. Eğer Cobalt Spellkin Go dersem de Brawl'dan kalacak ortalama yaratık kalitesi artıyor. Yani bu tehlike. Ondan sonra bu dandik. Bu tehlike. Bu da adamın suratına iyi damage vurur. Brawl atarsa diye diyorum. Adam 23, ben vuruyorum 10. Eğer Amani Berserker inersem ve Hero Power basarsam Twin Slice'la birlikte 15 vururum. Adam 8 kalır. Tabi bir mana daha olsa burada Mana Burn atabilsek efsane de.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi Brawl'da bu sağ kalırsa biter mesela direkt. Çünkü buna kafa atıp öldüremiyor bile. Rezalet çıkar yani. Bu ikisinden biri sağ kalırsa 10 kalmak zorunda. Pardon, 9 kalmak zorunda. Ki bende elimde 9 damage var. Lethal var. Yani adamın şu an tek şansı şunun sağ kalması. Ha risk. Tamam peki. Risk risk mi çektin? Çok problem be. Peki. Bir manaya. Aa bir dakika. İnemiyor şeyi. Çok önemli. Yaratık şu an 1 mana. 5'e 8 olan. Çok fark etti bak. İşte onun için arkadaşlar o yaratığı 8 mana yapmaları lazım. Beni görsün, ondan sonra duracağım. Kimsenin de kafasını şişirmeyeceğim daha fazla. Hadi gençlik. Bugün bitmeden 5900. Hadi. Heh, yapmışsınız. Biraz tırmandık. Elinize sağlık. Yükseltelim hemen sayıyı. Moraller yüksek olsun. Hop. Ulan bir tane izleyiciyi denk gelip bedava win alamadık be. Güzel. Yani peki hangisi? Chaos Strike değil mi? Şimdi arkadaşlar Ogre Merchant da iyi ama Ogre Merchant'ı Bonechewer Brawler'a kullanmak istiyorum. Bakın çünkü bu adamlar Divine Shield karşısında acı çekiyor. Yani şu çok önemli arkadaşlar. Bazı klaslar Divine Shield'dan o kadar etkilenmiyor. Bazı klaslar ise çok perişan oluyor. Hunter zorlananlardan bir tanesi Divine Shield. 2'ye 4 mü o? Peki. Bu kart çok sıkıcı kartlarından biri. Ya adamın şu an draw'u mükemmel. Ne yazık ki. Evet. Ne yazık ki mükemmel çekmiş durumda. Turn 1 Blazing Battle Mage, Turn 2 Desert Spear. Daha iyisi olmaz herhalde. Çok iyi. Mükemmel. Vay be. Yani 2'ye 1'im de öldü bir daha. Abi bu Hunter'lar niye böyle yapıyor ya? Sıkıcı biraz ama bu iş. Yani abi. Allah Allah. Peki tamam. Tamam. Abi bu yarım tane bir manı iki manı kart varken hepsinin oyun başında bulunmasına gerek var mı acaba ya? O silah zaten korkunç. Silah çok korkunç. Silah mahvediyor yani. Peki al bakalım. Güzel aslında. Güzel aslında. Face Talker. Adam aggro falan mı aslında? Yok ama Desert Spear var.
Yeterli olmuyor değil mi o? Freezing. Wow. Peki. Arkadaşlar şey dedim. Altruist'i en azından soldan kullanabileyim. Bakın şu an sağdan kullanamıyorum hiçbir şekilde. Soldan kullanabilirim ama böyle. Abi yani suratıma da boklu değnek ama bilmiyorum nasıl olacağını artık. Daha kötü tabii ki. Altruist'i oraya öldüremiyorum. Güzel. Güzel tabii ki öldüremiyorum.
The fires of vengeance burn bright.
Çok yorucu be. Bu arada umut var yani ha. Öldürebiliriz yani. Çok damage var bende şu an. 4, 6, 8. Yeniyorum adamı. Bence yenebilirim. Bir sayalım. 4, 6, 8. 9, 12, 15, 18 öldü.
Hey, I got you, friend.
Selam canım. Azımsama Demon Hunter'ı. Demon Hunter'lar azımsanmaz. Demon Hunter adamın ağzına vurur öldürür. Divine Shield işte arkadaşlar. Divine Shield işte çok fena yapıyor. Şimdi bakın o Altruist'e vurur o adam. O Divine Shield.